Yaşamımız hep sosyal medya üzerinden geçmekte. Sosyal medya üzerinden haberleşip sosyal medya üzerinden insanlar hakkında yorumlar yapmakta, değerlendirmelerde bulunmakta ve yaşamdaki ilişkilerimizin büyük bölümü gittikçe sanallaşmaktadır. Peki yaşamımızdaki ilişkiler sanallaşırken bizde neler olup bitmektedir? Bizde neler sanallaşmaktadır? Hangi duygular, hangi algılar, hangi hayat görüşleri, hangi geleceğe ilişkin imajlar, gelecek benlik algıları, gelecek hayallerimiz, bunların hepsini bizler aslında sosyal medyaya teslim etmiş durumda mıyız? Bir ikame durumu mu söz konusu? Buna biraz göz atalım. Bununla birlikte sosyal medya son zamanlarda öyle çok tartışılır hale geliyor ki ama bir yandan da vazgeçilmezimiz. Peki bu tartışılan şeylerin arasında sosyal medya insanlardaki narsizmi tetikliyor mu? Narsizmi arttırıyor mu? Şöyle çevrenize bir bakın. Sürekli burnu havada insanlar, kendini beğenmiş, başkalarını aşağılayan, başkalarını küçük gören, kendilerinde özel yetenekler olduğuna inanan, kendilerini hep haklı gören, başkalarını hep kendilerine hizmet etmek durumunda olmasını düşünen insanlarla dolu. Güç peşinde koşan, güzellik peşinde koşan, zenginlik peşinde koşan ve bunlara sahip olmak isteyen insanlar ve sürekli başkalarındaki iltifata muhtaç insanlar. Etrafındaki ilişkiler sürekli o kişinin ne kadar güzel olduğuna, ne kadar önemli bir insan olduğuna, ne kadar başarılı olduğuna, ne kadar yetenekleri olduğuna, sürekli onun iyi taraflarını, güzel taraflarını dile getiren birer nesne gibi görme durumu söz konusu. Böyle insanlarla ilişkiler nasıl yürümekte? Duygular nasıl paylaşılmakta? Narsist insanlar duygularının çok farkında değiller. Narsist insanlarda ayna nöronlar çalışmadığı için diğer insanların ne hissettiği, diğer insanların bu durumdan nasıl etkilendiği duyguları hiç de önemli değildir. Diğer insanın zarar görmesi hiçbir şekilde önemli değildir. Önemli olan kişiye hizmet etmesi, o kişinin ne kadar önemli olduğunu, o kişinin ne kadar hayranlık uyandırdığını ifade etmesi ve kendisine sürekli hayran olan insanlar etrafında tutarlar. Bunları ilk ilişki kurduklarında adeta avlar gibi yaklaşırlar. Önce çok iyi bir şekilde, çok iyi bir iletişimle, çok sıcakkanlılıkla, çok zekice yaklaşırlar ve ne kadar bir iyi insan dersiniz, sizi de yüceltirler.
Bir şekilde ilişkide bulundukları insanların duygularını olumlu bir şekilde yansıtırlar, duygularını anladıklarını ifade ederler. Ama onları elde ettikten sonra işler değişmeye başlar. Ondan sonra kişileri aşağılamaya, küçümsemeye, yerden yere vurmaya başlarlar. Çünkü narsist insanların ilişkisi istikrarlı değildir. Dönemliktir. Ve çok rahatlıkla geçinemezler. Çünkü o insanın ne hissettiği, o insanın ne beklentileri olduğu, ne hayalleri olduğu narsistlerin zerre kadar umurunda değildir. Narsist insan sadece kendisinden yola çıkan, kendi çıkarlarından yola çıkan bir kişi ve bu çıkarlarının en önünde gelen şey de, ihtiyacı da ne kadar üstün bir insan olduğunun, ne kadar iyi bir iş adamı olduğunun, ne kadar iyi bir yönetici olduğunun, ne kadar iyi bir sanatçı olduğunun, ne kadar iyi bir mesleği neyse o olduğunun, ne kadar iyi bir insan olduğunun, adeta prens ve prenses gibi muamele görmek isteyen insanlardır. Sürekli iltifat bekleyen insanlardır ve bu beklentileri karşılansın diye insanları sürekli yönlendiren, etrafındakileri de bezdiren insanlardır. Onlarla ilişki kuranlar onların adeta kurbanı haline gelirler. Çünkü kişiler, etrafındaki kişilerin zerre kadar bir önemi yoktur. Sadece narsist kişilik bozukluğunda olan kişinin beklentileri vardır. Sadece kişinin kendisi vardır. Sürekli ön planda olmak ister. Peki medya bunu nasıl bu kadar tetiklemekte? Narsizm elbette birçok insanda belli bir ölçüde bulunabilir. Fakat narsizm o kadar bazen ağırlaşır ki kişilik bozukluğu ölçüsüne gelir. Çünkü hepimizin kendimizi sevmeye, kendimizi kabul etmeye de ihtiyacımız var. Belli bir ölçüye kadar abartmadan, kendimizi tanrılaştırmadan, kendimizi çok fazla yüceltmeden, kendilerimizi bütün insanlardan üstün varlıklarmış gibi algılamadan, kabul etmeden. Buna belli bir ölçüde ihtiyacımız var. Peki sosyal medyada baktığımızda aslında herkesin bir meşhur olma kaygısı içinde olduğunu, ön planda olmak istediği gibi bir durum var. Böyle bir yarış var. Ön planda olduğun kadar, orada ne kadar onay alırsan, ne kadar beğeni toplarsan, ne kadar takipçin olursa o kadar önemli bir insansın. Peki gerçekten hal böyle mi?
Bu kişideki hangi eksikliği gidermeye yöneliktir diye baktığımızda daha doğru soruyu sormuş oluyoruz. Kişi bir şeyi gereğinden fazla abartmakta, gereğinden fazla ihtiyaç haline getirmiştir. Bu gereğinden fazla ihtiyaç haline getirilen şeyin içindeki eksiklik duygusu nedir? Çünkü eksiklik kurucudur. Eksik olan tamamlanmaya yönelik yüksek motivasyon taşır. O halde bu eksikliğe bakmakta fayda var. Narsizm daha çok bebeklik, çocukluk dönemindeki yetiştirme tutumlarıyla çok bağlantılı. Oradaki bağlanma problemleri, anne babanın yanlış yaklaşımı ya da ona bakım verenlerin yanlış yaklaşımı, kurulan yanlış ilişkiler kişide bir şekilde böyle ileride bir sorunun çıkmasına, oluşmasına, örgütlenmesine yol açmaktadır. Dolayısıyla çocukları eğitirken prens ve prenses gibi eğitmenin ne kadar büyük bir sorun oluşturacağını görmek lazım. Her isteği yerine getirilmiş çocuk gereğinden fazla yüceltilmiş, sürekli pohpohlanmış, sürekli ne kadar eşsiz olduğu anlatılmış, gerçeklerden koparılmış bir çocuğun ileride narsist bir yapı geliştirmesi muhtemeldir. Narsist kişilerde büyük bir duygusal boşluk var. Kendi içlerinde hep bir boşluk hissederler. Etrafında bir övülme eksikliği olduğunda, onlara hayran olan insanlar azaldığında, bunu görmediklerinde hayal kırıklığına kapılırlar, öfkeye kapılırlar ve kendi ihtiyaçlarından yola çıktıkları için dolayısıyla etrafında iletişimde bulundukları herkesi de kendi ihtiyaçlarına cevap verecek birer adeta kul olarak gördükleri için bu olmadığında öfkeye kapılırlar. Sürekli bir haklılık şemasıyla, sürekli bir kusursuzluk şemasıyla hareket ederler ama bunun altındaki mesele aslında kusurlu olma. Alttaki şemaları ben kusurluyum, yetersizim, ben sıkıntılıyım, ben değersizim, önemsizim. Bu inanç, derinlerde yatan bu inancı verdiği acıyla karşılaşmamak için, bunu görmemek için mümkün olduğunca etrafındaki benlik algısını, kendiliği oldukça hatalı bir şekilde yüceltmişler. Hatalı bir şekilde o kadar göklere çıkarmışlar ki eşsizliğini, yaptıklarının her şeyin kusursuzluğunu sürekli ön planda tutarlar.
Narsist olan insanlarla sohbet ettiğinizde sürekli kendi başarılarından bahsederler. Ve siz ne anlatırsanız anlatın hep yanlış ararlar. Hep diğer insanların yaptıklarının kusurlu olduğunu, aslında bu işlerin böyle olmaması gerektiğini söylerler, öğütlerler. Yaşamlarında hep sanki büyük başarılar varmış gibi anlatırlar. Yaptıklarının aslında bütün insanlığın yapması gereken şeylermiş gibi ifade ederler. Çünkü bunun altında anlatmak istedikleri ben eşsizim, ben çok zekiyim, ben çok kusursuzum, ben çok önemli bir insanım ve ben herkese yol göstericiyim gibi kendini gerçeklikten koparılmış bir yüksek mertebeye çıkarırlar. Bir böbürlenmeleri, yüksek bir kibir söz konusu ve o kibirde etrafındaki insanları uzun süre tahammül edilmez duruma getirdiği için arkadaşlık ilişkileri hep yüzeysel kalır. Sürekli değişir. Onların çok fazla dostu yoktur aslına bakarsanız. Mecburen yanlarında olan insanlar vardır. Yönetici ise mecburen yanında çalışanlar vardır. İşverense mecburen ona katlanan insanlar vardır. Ama hiç kimse isteyerek onlarla iletişimde bulunmak, onların yanında durmak ve sürekli onları pohpohlamak istemez. Çünkü bu yorucudur. İnsanları yorar. Gerçek ilişkiler karşılıklı duygu alışverişinin olduğu, karşılıklı anlaşılmanın olduğu ve hissedildiği bir şeydir. Karşılıklı değer vermelerle alakalı. Oysa bir narsist için sadece kendisi değerlidir. Başka hiç kimsenin değeri yoktur. Ama ilk başlarda insanlara kendini değerli hissettirirler. Onunla arkadaşlık kurana kadar, onunla samimi olana kadar, onunla yakın olana kadar, yani bir şekilde onu tuzağına düşürürler. Ama daha sonra sürekli öyle bir hırpalarlar ki yerin dibine batırırlar. Onu değersiz hissederler, onu beraber yaşadıkları insanları o kadar kıstırırlar, hareketsiz bırakmaya çalışırlar, o kadar kastre ederler ki bir süre sonra o kişilerin depresyona girmesi bile kaçınılmaz hale gelir. Peki narsist bir insanın tedavi olma durumu nasıl gerçekleşecek? Şimdi düşünün ki kendisini bu kadar eşsiz, bu kadar kusursuz, bu kadar önemli, herkesten üstün gören bir insan. Neden gidip tedavi olmak istesin? Kendisinin de hiçbir sorun görmüyor ki zaten. Problem olan diğer insanlar, problem olan dış dünyadakiler, İletişim sorunu yaşadığı insanlar, onu anlamayan insanlar ona göre ve kusurlu insanlar. Yani kendi iç dünyasının derinliklerinde yatan kusurlu olma inancını o kadar dış dünyaya yansıtırlar ki dışarıdaki birçok şey kusurlu, onlar eşsizler. Böyle bir yanılsama, böyle bir sahte benlik duygusuyla yaşamlarına devam ederler.
Peki sosyal medyada insanlar bir algı oluştururlar ve bu algıya göre hareket ederler. Bu algının arkasına gizlenirler. Orada biraz da bir topluluk psikolojisi hakimdir. Peki o topluluk psikolojisine insanlar neye bakarlar? Topluluklar çoğu zaman gerçeğe bakmazlar, illüzyona bakarlar. İllüzyon insanların da hoşuna giden bir şeydir. Bazen bilişsel olarak çelişki gibi gelir, bazen mantık dışı gelebilir ama bunu kabullenir, o modelin peşine takılabilirler. Çünkü toplum psikolojisinde insanlar modelin peşinde gidiyorlar. Çok fazla gerçeğin peşinde değiller. Fenomen olan insanlara da baktığınızda içeriğinde ne var, neden bu kadar çok fazla ilgi görüyor? Oradaki gerçeklik nedir diye baktığınızda gerçekle çok da bağını kuramazsınız. Çünkü orada bir gerçeklik yok, orada yüksek bir illüzyon var, orada oluşturulmuş bir model var ve kitlelere satılan, kitleler tarafından da satın alınmış bir model söz konusu. Dolayısıyla toplum kitlelerin psikolojisi çok fazla da gerçeği umursamıyor. Yaratılan illüzyon ve model, onun için yaratılan hayal gerçeğin önüne geçiyor. O yüzden sosyal medya bu kadar etkili, sosyal medya bu kadar hakim ve bu kadar yaygın. Peki ilişkileri nasıl etkilemekte? İlişkilerde bir sahteliğe yol açtığı kesin. Günümüz insanı şehir yaşamında çok fazla kendini yalnız hissetmekte, anlaşılmak istemekte fakat kendisini ortaya koyma şeklini de çarpıtmaktadır sosyal medya. Sosyal medyada kişiler kendilerini hayal ettikleri gibi ortaya koymaya çalışmakta ve bunu karşı tarafa kabul ettirmeye çalışmaktadır. Dolayısıyla insanlar ideal imajları üzerinden iletişim kurmakta, bu da gerçek ilişkilerle çok bağdaşmamakta. Sosyal medya üzerinden çok hayran olduğunuz insanlarla yakın ilişkilere girdiğinizde, bir araya geldiğinizde belki zerre kadar anlaşamayacaksınız. Belki çatışmalar çok fazla yoğun olacak. Ya benim hayran olduğum insan bu muymuş diyebilir insanlar. Benim bu kadar idealize ettiğim şey neden bu kadar yanılgılara yol açtı diyebilir insanlar. Çünkü yanılgılar üzerinden orada bir gerçeklik yaratılmakta. İşte narsizmdeki yaratılan sahte gerçeklik gibi. Ve o sahte gerçekliğe narsizmde kişinin kendisi inanmakta. Zaman zaman etrafındaki insanlara bunu kabul ettirebilir. Çok şık giyinirler, gösterişe çok meraklı olurlar, çok zeki olabilirler, çok da başarılı olabilirler, sanata ilgili olabilirler ve bu konuda da başarılı olabilirler. Ama bunların başarılı olması, önemli konumlara, önemli yere gelmesi ya da meşhur olması o narsizmini sergilemekte yeterli değil. Sergilemeyi engellememekte.
Dolayısıyla bir türlü doyum bulmayan, bir türlü kişinin tatmin olmadığı bir eksiklik üzerinden yaşam narsistler için akıp gitmekte. Ve bu da zamanla yabancılaşma duygusuna, zamanla yalnızlaşma duygusuna yol açmaktadır. Zaman zaman tedavi olmak için başvururlar ama hiçbir narsist kişilik bozukluğu olan veya narsizmi abartmış bir kişi gelip ben de yüksek derecede narsizm var, bu benim yaşamımı olumsuz etkilemekte, ilişkilerimde problem oluşturmakta diye gelmiyor. Narsist kırılmalar çok olduğu için, kişinin alınganlıkları çok olduğu için ve çok örselendiği için bu durumdan dolayı duygusal durumlara katlanamadığı için depresyona da girebilirler ya da panik atakları yaşayabilirler ya da ikincil bazı ruhsal problemler, kişinin başa çıkamadığı durumlar ortaya çıkabilir. İşte o zaman o narsist bozukluğu olan insan o konuyla ilgili tedaviye gelir. Evet, o konu tedavi edilirken elbette terapi sırasında kişinin o narsist problemleri ve kaynağının aslında orası olduğu kişiye gösterilirse ve kişi bu konuda içgörü kazanır, uzun bir terapi sürecine girerse bunu değiştirme şansı olur. Kişinin içsel boşluğunu, duygusal boşluğunu giderip içsel olarak daha tatmin olduğu, kendini iyi hissettiği, insanlarla daha doyurucu ilişkilerin olduğu, daha gerçekçi ilişkilerin olduğu ve kişinin yaşamda daha gerçekçi bir şekilde kendini ortaya koyduğu, var edebildiği bir duruma kişi gelebilir. Ancak bu kişiyi mutlu eder. Çünkü ne kadar sayıda insan kişiyi överse övsün, ne kadar kişi onun eşsiz olduğunu, üstün olduğunu kabul ederse etsin, her zaman bir şey eksik kalmakta narsist insanlar için. Her zaman kişide bir kusurluluk, bir eksiklik, bir sıkıntılı durum tezahür etmekte, kendini göstermekte. Narsist kişi kendisine mahkum olmuş kişidir. Kendisine aşık, kendisine hayran, kendisini olabildiğince göklere çıkarmış birisidir ve bu da bize eski Yunan mitolojisindeki Narkissos'un hikayesini hatırlamakta, akla getirmektedir. Narkisos suya bakar ve suda kendi gölgesini görür, kendi gölgesine aşık olur. O kadar kendisine hayran olur ki ve bu hayranlıkla erir, ömrünü tüketir.
ve kendisine hayran olan insan demektir narsistler. Narsistler bir başkasını kendisini sevsin diye yaşamına alırlar. Kendisini sevsin diye ilişki kurarlar. Kendisini övsün diye ilişki kurarlar. Yoksa onların yaşamındaki başardıkları, onun sahip olduğu özellikler, onun değerlerinin narsistler içinde hiçbir önemi yoktur. Çünkü narsistlerin yaşamında gerçekçi oluşturdukları değerleri yoktur. Biraz antisosyal, yani bizim psikopati dediğimiz kişilik bozukluğuna benzer bir yapıları vardır. Empati yetenekleri yoktur. Kendilerini başkalarının yerine koyamazlar. Ayna nöronları çalışmadığı için diğer insanların duygularını, hislerini gerçekçi bir biçimde algılayamazlar ve de karşılıklı eşit ilişki kuramazlar. Öfkeleri çok fazladır. Manipülatiftirler. Kişiyi manipüle edip kişiyi bir şekilde bastırmaya çalışırlar. Saldırgandırlar, sürekli talep eden, yapışan ve bu olmadığı zaman da agresivitenin yüksek olduğu bir yapıdır. Narsizmle agresiflik paralel gider. Narsist insanların çok kolay öfkelendiklerine şahit olursunuz. Çünkü narsizme en fazla eşlik eden duygu öfkedir. Onların o istekleri, o beklentileri yerine gelmediği zaman anında öfke ve boşluk hissi kendisini gösterip kişiyi mutsuz ettiği için saldırganlaşmalarına yol açabilir. Sosyal medya ile narsizm arasındaki ilişkiyi ister istemez konuşmak istedik ama bu ilişki oldukça çetrefilli bir ilişki. Sosyal medya paylaşımları üzerinden de aslında kişilerin narsistik düzeyleri ile ilgili bir fikir sahibi olmak söz konusudur. Sosyal medyada kişiler daha çok kendisinden bir enformasyon dış dünyaya iletirler. Dolayısıyla daha çok kendilerinden yola çıkarlar. Kendilerinin ön plana çıkmanın motivasyonel olarak yüksek bir hareket kazandığı bir durumdur. Kişiler sürekli kendilerindeki üstün tarafları, sürekli kendilerindeki önemli tarafları, insanları etkileyecek tarafları olduğuna inandıkları için bunu ortaya koymaya çalışırlar. Ve bu da kişilerin belli bir aşamadan sonra kendi fiziksel durumlarıyla barışık olmasını da zedeleyen bir şeydir. İşte burun ameliyatlarının, estetik ameliyatlarının çok yüksek olması, bunun modayla ilişkisi, bunun tüketimle ilişkisinin de kurulması bir başka durumdur. Sosyal medya bunları da tetikleyen, bu durumların da yaygınlaşmasını sağlayan bir durumdur. Oysa bizim Yaşam içindeki mücadelemiz anlam arayışı. Kendimize anlam oluşturma peşindeyiz yaşamımızda ve o oluşturduğumuz anlam ne kadar önemliyse, ne kadar bir anlam oluşturmuş buna inanmışsak yaşamımızdaki doyum o kadar önemli. Değer odaklı yaşamak, değerlerin peşinde koşmak ve değerler oluşturabilmek, yaşamdaki kabul anlayışı, kişilerin daha mutlu oldukları, kişilerin kendisini daha gerçekçi algıladıkları, kendini gerçekçi algılayan insan zaten dış dünyayı da daha gerçekçi algılar. Çünkü kişinin kendisiyle ilgili algısı bozulduğu zaman dış dünyayla ilgili algısı da bozulmaya başlıyor. Narsistlerdeki o kendilik algısı bozulduğu için kendilerini olabildiğince yüksek bir yere konumlandırıyorlar ve dış dünyadaki her şeyi de çarpıtarak algılıyorlar. Çünkü dış dünyada algıladıklarının büyük bölümü hep o içsel boşluğu doldurmaya hizmet etmekte. Hep o kişinin eksik duygularına hizmet edecek şekilde deforme olmaktadır. Bu da gerçeklikten kopmak demektir. Gerçeklikten ne kadar koparsak dünya bize o kadar yabancılaşmış gelir. Gerçeklikten ne kadar koparsak kendimizi kabul edişimiz o kadar zorlaşmakta, kendimizle barışık olmamız da o kadar zorlaşmaktadır. Ve narsistler kendileriyle barışık insanlar değillerdir. Kendileriyle barışık olmadıkları için dış dünyadaki insanlarla da barışık değiller. Sürekli çatışma halindeler, sürekli öfke halindeler, sürekli üstünlüğünü kabul ettirme, üstünlüğünü gösterme çabası içindedirler. Bu insanları yoran, enerjisini boşa tüketen bir durumdur. Sadece boşa tüketen değil, hayatının da verimliliğini düşüren, yapabileceklerinin de sınırlarını aşağı çeken bir durumdur. Bugünlük bu kadar diyelim. Hoşça kalın.
İnsanlar kendisini neden üstün zanneder?
Kapris, ego, kibir. O yüzden.
O üstünlüğü bir nevi ya cahilliktendir. Her şeyden evvel cahilliktir. Bir de bulma yani görülmüş bir şey. Görmemiş, görmüş bir şeyden geliyor. Yani kaynaklanan bir şeydir.
İnsanlar zaten her şey insanlar için yaratılmıştır. Değil mi? Kardeşime söyleyeyim. İnsanlarımız üstünden kendi üstüne ya şey yapıyorlar, değil mi? Ama şimdi bütün zaten her şey insanlar içindir.
Yani insana kendi üstün bir şey zannedilmez ki.
Çünkü xodxahdılar. Çünkü özlerini çok kadar görürler. Çok büyük insan görürler. Ama çok bir şeyler değil ki insan özün paradan, evden, arabadan çok özün büyük göstersin. İnsan herkese birbirine ihtiyacı vardı. Yani benim küçük insanlara, büyük insanlara, onlar bana hemen ihtiyaçları vardı. Yani ben onları, insanları büyük görürüm. Ama kafaları çalışmasa küçük görürüm.
Kibirli olmak ruhsal bir bozukluk mudur?
Kibirli olur dünyanın en kötü şeyidir. Kibirli olmak zaten, şimdi bugün en kısa bir şey söyleyeyim. Bugün diyelim ki ben biraz daha maddi durumu diyelim, öyle konuşan, ya maddi durumu biraz iyi oldu mu kibir kendi gösteriyor. Ama iyi bir şey değil bu. Bu iyi bir şey değil.
Ruhsal bir bozukluk. Depresif bir bozukluk bence yani.
Kibirli olmak, bak bizi yaradan Rabbimiz bile kibre girmemiştir. Ama insanoğulları zaten en büyük felaket kibirliktir.